Bilemiyorum ama şu mübarek Ramazan ayında Rabbim bizi Kur'an insanı kılsın.
Amin. Ecmaîn.
Allahu Zülcelal Kur'an-ı Kerim'de sürekli bir gerçeği vurgular. Bütün varlıkların haliki olan benim, mülkün maliki de benim. Yaratıcıyım ve malikim. Sizler ancak benim sunduğum ölçüler içerisinde bir takım tasarruflara yetkili kılındınız. Evet, önce kafalarda bu devrimin yapılması lazım. Malla alakalı şerlerin, ekonomik hayatın problemlerinin dayandığı nokta burasıdır. Önce insan menkuller ve gayrimenkullerin maliki olmadığının
farkında olmalıdır.
İnancını taşıyacak, farkındalığı içinde hareket edecek. Evvela bu inanca sahip olduktan sonra mala karşı kafalar ve kalpler açılacak. Ben mallara mültefit değilim deme özgürlüğümüz yok. Çünkü İslam'ın getirdiği ve aziz peygamberimizin ifadelerinde sembolleşen وَلَا تَكُونُوا كَلًّا عَلَى النَّاسِ, İnsanlara yük olmayacaksın. Allah-u Zülcelal'in bahşettiği mal nimetine talip olacaksın. Nefsi ihtiyaçlarını karşılamak, ailenin gereksinimlerini karşılamak ve de yaşadığınız toplumun acizlerine, işsizlerine, dullarına, yetimlerine katkı vermek için.
Bu bir ibadettir, zorunluluk.
Zorunluluktur. Müstahniyim diyemezsiniz. Kazanacaksınız. Şimdi bu devrimi kafada yaptığınız zaman Önünüz açılıyor. Ve siz kazanmaya başlarken bir toplum insanı olarak mala yaklaşıyorsunuz. Yani siz bu malların maliki olmadığınız, size verilen imkanlar ölçüsünde tasarruf sahibi kılındığınız için siz Yaradan'ın meşru kıldığı yollarla kazanacak, gayri meşru kıldığı yollardan kaçınacaksınız. Eğer kaçınmazsanız sosyal adaleti hançerlemiş olursunuz. Topluma zarar vererek kazanmış olursunuz. Sizin birinci vazifeniz önce zarar vermemektir. İslam'a ve onun ana kaynağı olan Kur'an-ı Mübin'e baktığımız zaman bir, faiz gayrimeşru bir kazanç yoludur. Rüşvet böyledir. Emeği sömürü böyledir. İçki, kumar, fuhuş işletmeciliği, hırsızlık, gasp, ihale entrikaları vesaire vesaire vesaire. Bunlar
Yani evin adamın dükkanına girip çalmak değil, masa başında çalmak da.
ve masa başında çalmak. Sevgili kardeşim, bu konunun üzerinde durulmuyor. Ben kendilerini sosyal demokrat tanıtan kişilere diyorum ki bu nasıl bir iştir ki siz sosyal hayatı belirli kişilerin lehine güçlendiren, mutlu oluşturulan mutlu azınlığa büyük çoğunluğu sömürten kanallara itirazınız yok. Türkiye yakın geçmişinde milyarlarca dolar iç edildi. Geçen gün bu konunun ilgili ve yetkilisi ile konuştum. Hocam dedi, yetkili bir kişi, resmi kişiliği olan bir zat, milyarlarca doları kurtardık ama hala onlarca dolar kurtarılamıyor.